Ettiniz. Bunu da bir değerlendirelim.
Tabii gittikçe açılıyor. İnsanlar gittikçe kumpası, yani kumpas Türkiye halkında yayıldıkça, anlaşıldıkça çok büyük kalabalıklar nöbetleşe her yerde dik, ayakta ve büyük bir mücadele içindeler. Biz bunun adını kuşatma başladı diye koyduk. Bu yıllarca sürecek bir süreç. Ama ilk etapta içeride yatan, şu anda içeride yatan soylu subaylarımızı ayrım gayrım demeden dışarı almak. Çünkü fazladan yatıyorlar, bilmem neden yatıyorlar. Unutmayalım, karşımızda 30 yıl teorisi yapılan 7 yılda operasyonel faaliyetlerle Türkiye'yi bir işgale, Türk subaylarını nasıl tutuklarız, nasıl içeri atarız diye hem AKP'nin hem cemaatin büyük bir oyunu vardı. Bu oyun daha yeni kırıldı ve buradan Amerika'nın geri adım atması biraz şu anda tereddüt içindeler. Ne yapacaklarını şaşırdılar. Mesela o kadar istenmesine rağmen ordunun içindeki yeni karışıklığı ordunun hani kendileri şey yapamazlar. Bunu ne olacak? Karma karışık hale gelecekler. Çok uzun bir süreçtir ama ben söylüyorum, Türkiye'ye büyük bir kuşatmaya başladı. Sadece Anayasa Mahkemesi değil, Haşim Kılıç değil. Bütün mahkemelerde bu kuşatma hızla devam edecek. Ayaktayız, direniyoruz. Her gün nöbetteyiz. Cumhuriyetin nöbetindeyiz.
Evet, Anayasa Mahkemesi önünde başlayan bu nöbet, adalet nöbeti uluslararası camiada da, bütün dünya basınında da çok ilgi gördü.
Haklarımızın nöbetindeyiz.
İtalyan gazetelerinin manşetleri var. Avrupa'daki, Amerika'daki bütün yayın kuruluşlarının manşetleri var. Yani gece 24 saat orada nöbet tutan hukukçuların çığlığı bütün dünyayı da sardı. Öte yandan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde AKP'nin çıkarmaya çalıştığı PKK ve unsurlarını da kurtaracak olan bir af çalışmasına karşı Anayasa Mahkemesi'ndeki bu çalışmayı çok önemsiyorum. Nitekim Anayasa Mahkemesi Başkanı Haşim Kılıç, adalet nöbeti tutan avukatlar ve temsilcilerle bir de görüşme yaptı. O görüşmede avukat Şule Nazlı Erol, avukat Murat Ergül ve emekli Koramiral Atilla Kezek vardı. Onlardan edindiğim izlenim, onların anlattıklarıyla Anayasa Mahkemesi'nin en kısa zamanda hukuki bir karar vereceği doğrultusunda bir izlenim var. Haşim Kılıç'ın son dönemlerde Tayyip Erdoğan ve hükümetine karşı bir hukuk konusundaki savaşını da bir değerlendirir misiniz?
Haşim Kılıç tabii ki kendisi bir şey yapmak ister istemez onu bilmem ama tek başına bir insan değildir. Bunlar uzaktan, bu proje uzaktan bir projedir.
Evet.
Ona göre dinleyerek ama burada ayağa kalkmış kitleleri de biraz kandırarak, biraz aldatarak, biraz sürünceme yaparak bu işi götürmeye çalışıyorlar.
Ama biz ne kadar direnirsek onlar bizi o kadar az sürüncemede bırakabilir. Bu iş tam anlamıyla direniş meselesidir. Tam anlamıyla karşı çıkma meselesidir. Güçlü olduğu, yani sokakta, sağda, solda, yerde, her yerde bu haklarımızı, hukuki haklarımızı üstüne gideceğiz. Ben Haşim Kılıç'ın tek kişilik bir adam olduğunu düşünmüyorum.
Nitekim Türkiye'nin en önemli hukukçularından Yekta Güngör Özden gibi, Sabih Kanadoğlu gibi, Vural Savaş gibi duayen hukukçular da Haşim Kılıç'ın tavrını desteklediklerini, Haşim Kılıç ve Anayasa Mahkemesi üyelerinin en kısa zamanda bu balyozdaki bu haksızlıkla ilgili kararlarını açıklayacaklarını ve çok kısa bir süre sonra da tahliyelerin başlayacağına ilişkin umutlarını ve temennilerini de ifade ettiler. Biz Veryansı'nda başladığımız günden beri Ergenekon ve balyoz tertibine karşı takındığımız